Selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yepyeni ve çok değişik bir videoyla karşı karşıyayız. Elimdeki kontrolcüden de anlayacağınız üzere bugünkü videomuz PlayStation'da olacak ve PlayStation'daki gyro fonksiyonu ile ilgili olacak. Gyro fonksiyonu nedir? Hareketlerle karakterinize yön verme konusudur. Bildiğiniz gibi bu harekete duyarlı bir kontrolör ve bununla da ayarları yaptığınız zaman e, analog tuşları kullanmadan hedef alabiliyorsunuz. Hemen nasıl yapılacağını sizlere anlatayım. Öncelikle Options kısmına geliyorsunuz. Buradan kontrolöre bakıyorsunuz. Kontrolörde Edit Settings diyorsunuz ve Controller Settings kısmına geliyorsunuz. Burada aşağıya doğru indiğinizde Zoom kısmını geçtikten sonra, Other kısmını geçtikten sonra Motion Sensor Aim var. Bu Motion Sensor Aim butonu enable ediyorsunuz. Ee, burada disable yazıyor çünkü bir daha yaparsanız enable oluyor. O yüzden şu anda bu enable olmuş durumda. Aiming mode always, her zaman şeklinde. Buradan döndük. Normal koşullarda ne bekliyorsunuz arkadaşlar? E ben bunu enable ettim, artık çalışsın. Hayır. Şu anda öyle bir çalışma söz konusu değil. Neden değil? Çünkü buna bir tuş atamanız gerekiyor. Bu tuşları, bu hareketleri atamanız gerekiyor. Onda nasıl yapıyorsunuz? Infantry Passenger Control Mapping kısmına geliyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. Burada ee, walk forward, look up. Biz ne yapacağız? Look up kısmını bununla yapmasını istiyoruz. Look up kısmını, evet. Ve look right. Right left kısmını da bunlarla yapmasını istiyoruz. Birazcık zor oldu ama oldu diye düşünüyorum. Ve şimdi hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir tuşa basmadan şu anda yukarı aşağı sağa sola döndürebiliyorum. Kontrole basmadan bakalım. İlk defa deniyorum hayatımda. Oo, fena değil. Hiç analog kullanmıyorum, farkında mısınız bilmiyorum. Hiç analog kullanmıyorum. Aşağı doğru eğdim. Aşağı doğru eğdim. Gayet güzel. Gayet değişik. Buraya doğru gidelim bakalım. Aşağı doğru. Evet. Gördüğünüz gibi sağa sola, yukarı aşağı bununla kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ama sıfırlama konusunu bilmediğim için yukarı doğru çok kaldırıyorum ve sonra indiriyorum. Böyle yana doğru geldim şu anda. Bu tarafa doğru geldim bakın. Ee, analog tuşu kullanmadan, hatta burada neden olduğunu bilemediğim şekilde yan döndüm şu anda. Onu çözemedim. Evet, şu an duvara döndüm. <laughs> Peki burada böyle tabii zorlanıyorum şu anda, buraya döndüm. Sağ tarafa dönmek istediğim zaman kolu bu şekilde çevirmem gerekiyor ki o da çok mantıklı değil baktığınız zaman. Hızlı hareketler falan. Bundan nasıl kurtulabiliriz diye düşündüm ve Farklı bir yöntem denemeyi düşünüyorum burada da. Edit Settings kısmına geldiğimizde Control Settings'te şöyle bir ayar var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Motion sensörünün altında Flick Look var. Yani şak şak diye doksan derece, üç yüz altmış derece hatta geriye doğru, üç yüz altmış değil, doksan derece hatta yüz seksen derece geri dönüş yapabiliyorsunuz anında. Bu açık durumda şu anda. Buradan geri gittik. Control Mapping'e geldik. Control Mapping'de aşağıya doğru ilerledik. Aşağı yukarıyı yaptık. Flick Look. İleri bakma. İleri baktırdım. Geri sağa sola bakmayı da sağa sola baktırdım. Ve böylece bakın şimdi ne olacak? Tekrar girdik oyuna. Şu anda sağ tarafa dönüyorum ve dönemiyorum ya. Hop. Artık sağ tarafa döndüm. Ateş ediyorum. Şöyle ateş ediyorum. Bir anda arkamı dönebiliyorum. İlerledim. Bir anda arkamı döndüm. Niye kaçtın? Ve hiçbir analog tuşa basmadan şu anda sadece gyroskopu kullanarak ateş edebiliyorum. doksan derece yana döndüm. Koştum. Geriye döndüm bir anda. Koştum. Bir daha geriye döndüm. doksan derece döndüm. Oraya tamam. Şimdi buradan attım. Kontrolü bu şekilde yapıyorum. Elim değişik şekiller alıyor. Çok beceremediğim için ama siz mantığını anladınız diye düşünüyorum. Bir yandan hem flick look'umuzu ayarladık. Bir yandan da gyroskopumuzu ayarladık. Bu işten anlayanlar bunun nasıl yapılabileceği ile ilgili bana yorumlarda bilgi verirseniz ben de aslına bakarsanız bunu denemek isterim. Ama kullanmak birazcık zor gördüğüm kadarıyla. Neyse, çok uzun bir video olmasına gerek yok. Temeli anladığınızı varsayıyorum. Ee, PlayStation beşte eğer Battlefield altı oynayacaksanız sadece hareketlerle ve nişan alma tuşuyla ve ateş etme tuşuyla recoil'i kontrol edebiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz ya da işinize yaradıysa likelamayı, kanalı birlikte büyütmek için abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.